Başladı.
Ve evet.
Az önce ya az önce de video çekmeye çalışıyorduk ama küçük bir aksilik oldu.
Az önceki çalışıyorduk.
Yani çekiyorduk ama küçük bir aksilik oldu.
Çekiyorum.
Bu yüzden eşyalarımız var. O zamandan kalma.
E, o zamandan mı? Daha az önce. <laughs> Neyse.
Az önceden kalma işte. Neyse envanterini de göstereyim.
Şuradaki taşlık alanları severiz. O taşlık alanlara gideceğiz ama önce tekne ve may
Tekne. Keşke şey çubuğum da olsaydı.
ne Blaze mi?
Blaze çubuğu değil. Evet çubuğu anladın sen bile pislik.
Hı.
Şaka şaka ya. Şaka yaptım sadece.
Hayır, hayır. Kö- bir de köy olsaydı tam olurdu. <laughs>
Ne alakası var köyün?
Daha doğrusu köylü.
Fıçık inek veya koyun.
Veya kedi, inek, koyun. Evet.
Kediye mi yapacaksın lan onu?
<laughs>
Hadi tatlışlar.
Nece konuşuyorsun sen?
<laughs> Tum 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 sahurca konuşuyorum, ne var?
Hiçbir şey yok, tamam.
Hiçbir şey var tamam.
Çok fazla oldu. Ne, daha neyse. Şöyle teknemizi yapsak ne olur acaba? Anne yapıyorum ben.
<sighs> Hadi bakalım. Biraz da envanterini gösterelim. Allah.
Allahu Ekber.
Oradan tırmanacak mısın, tırmanmayacak mısın?
Maymunluk yapacağım. Emerci yapacağım. Emerci yapacağım, ne var? Aa, magma. Ana magma ne alaka?
Magma ma.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Boşuna gebertme lan kendini bilgisiz. Minecraft bilgisi yok. O sırada Mehmet Akif. Lan sen da oyunun ismini bilmiyorsun. O Minecraft değil Minecraft.
Oyna. Evet. Ama mini giraffe diye yazılıyor.
Ah Allah Allah Allah.
Aa, Allah. Hay Allah be. Biz niye tekneyle gitmiyoruz ya?
Evet tekneyle gidelim.
Demir görmüştüm. İnşallah doğrudur. Biz niye çakal kasamadık?
Gerçekten demir mi gördün? Allah.
Bak görmüyor musun? Tam önümüzde duruyor.
Görüyorum. Ama kameradan pek görünmüyor.
Evet.
Ama artık görünüyor.
Selamünaleyküm Demir. Şimdi seni ta- taş azmayla almaya geliyorum.
Tamam, envanteri artık göstermeyeceğim.
Ee, ben buraya biraz blok koymam gerekecek. Çünkü kürek, kürek, kürek neyse şurayı. Şöyle öncelikle biraz taş alalım. İnşallah çalışma masasını orada bırakmamışımdır. Tamamdır.
Selamünaleyküm yapayım mı?
Allah.
Selamünaleyküm yaptığım an yüzümü göster. Olurum, haberiniz olsun, yüzümü göster. Görmek istiyorsanız elime bakın.
Ya çek şu elini. Ben de yanlışlıkla biraz parmağımı gösterdim de o kadar da değil.
Herhalde.
Herhalde.
Hmm.
Ev, ev, ev. Ben, ben artık eğilerek çekeceğim.
Ev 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 neyler? <laughs> Niye?
Öylesine.
Öylesine. Tamam.
Öylesine şüpheli.
Çok şüpheli.
Çok şüpheli, aynen aynen.
PlayStation'dan da oynaması zor ya.
He aynen aynen, zor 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 zor.
Bas bas bas. Bir tane demir mi?
Uy, bir tane demir buldum ve zengin oldum.
Bir tane demirle ben ne yapayım?
Bir tane demirle hıyar alırsın, magnum alırsın, double alırsın. Magnum double hıyarlı alırsın.
Neyse ben çakıl kasayım.
Başka bir şey alamazsın lan.
Ben çakıl alacağım.
Bir de ıı, demir kürek alırsın.
Çakmak yapayım mı?
Bir de çakmak alırsın.
Ya seni
Ana şurada bir ok işareti var. Acaba biri mi bizi öldürecek? Aa!
ne alaka?
Neyse artık envanteri gösterme vakti geldi. Allah Allah.
T C yedi tövbe.
Gösterdim yanlışlıkla.
Allah seni.
Neyse böyle görünüyor. Kaç tane? altmış iki, on dört, iki.
İnşallah kırılmaz.
Allah. Hemen.
Ya şey kırılacak diyor. Bu yan korkuyorum. Alışkanlık işte. Sürekli kırıyorsun.
Allah. Hadi şöyle bir... Aa!
Alttaki kömürleri kazıp.
Az önce parmağım geldi. Bayağı da hızlıca çektim. Ben artık böyle çıkacağım.
Tamam. Emredersiniz komutan. Emir ver ona.
Of. Emir'e bak da dur. Çok yukarı çektim.
Os ne abi? Osman mı?
Osur.
Tövbe. Senin konuşacağın kelimenin ee, kömür, kömürüne.
Bir. Küfürüne.
<laughs>
Şüpheli. Allah ya. Ay, ay.
Direkt suya atlayacağımı hiç düşünmüyorum.
İnşallah telif hakkı yemez.
<laughs>
Bayağı tizliğiyle gösterdi.
Evet. Yoksa bu video görünmeyecek. Aa, bakır, bakır golem yapmak için harika bir şey.
Ve benim emeğim boşa gidecek. Ve senin de.
Bakır golem yapmak için harika bir şey. Neyse.
Lan daha bakın golem gelmedi. Yani geldi mi gelmedi mi bilmiyorum.
O zaman niye konuşuyorsun? Şunları çak, şunları, şunları,
T T T telif. Ha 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 ha. <laughs> Ya bizim video. Ta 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 ta.
şunları bakır çakıl sandım. Bakır çakılı. <laughs>
Bebe.
E nece konuşuyorsun şu an? <laughs>
Edit geldi.
Ya o nasıl bir edit ya? Bir de ağzıyla yap.
Bili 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 bili.
Ağzınla yapma artık ya. Bu nasıl bir alışkanlık ya? Sanki edit yap.
Yapasım geliyor. Ne yapayım?
Alışkanlık edinmiş.
Ne yapayım?
Uyusak mı? Yok, uyumayalım.
Ho, mini mini mini. Açlığı dört bir büftek yese dolacak.
Fırın yapayım ya ben.
İyah, iyah.
Şu içe doğru hiç gitmeyeceğim.
İşte bu be, işte bu.
Şuradan şurada kalsın.
Neyse.
Şuraya ev yaparız belki.
Artık salak saçma şeyler söylemeyelim.
Çünkü karşıda çünkü karşıda mağara var.
Ve çekelim. Ben artık susma moduna geçtim.
Tamam.
Sen...
O zaman yüzümü göster.
Hayır hayır gösterme.
Tamam.
Daha gösterme. Aha yüzünü gösterdim Mehmet abi. Bakın yüzü böyle.
Allah seni.
Hani şu Alex karakteri var ya bizim biraz değişik.
Yalnız e, bu Alex karakteri bize e, hiç benzemiyor, haberiniz olsun.
O. <laughs>
Benim saçma bir şekilde saçma olsun diye uydurduğum bir şey bu.
Dur şu tarafa.
Biraz da alayım ya.
Hmm.
Üç tane aldım ama saymadım.
Hmm. Mehmet Akif burada bitsin mi video, bitmesin mi?
Hmm. Kaç dakika ya?
sekiz dakika oldu.
Ne, o zaman bitmesin, dur.
Tamam. Hadi fırın yaptı bizimki.
Şuraya bir küçük ev kuracağım. Yanlış koydum.
Sonra ilk bölüm son. Dırırım. O sırada Creeper gelir.
Evet, yatarken Creeper gelmesini hiç sevmiyorum. Şu zombiyi de gebertmek istiyorum.
Creeper, Creeper.
Yüzde bir ihtimalle lava çıkın şarkısı gelebilir. Yanıyorum, yanıyorum.
Bizimki yanıyor. Lan gebermemeye dikkat et.
O zaman ben de...
Dur canına bakayım.
Tamam. Yak gelmedi.
Canı biraz azalmış.
Sen, sen, sen.
Canını da göstereyim.
Beni yakamazsın.
Bayağı acıkmış, gurul gurul.
Tamam.
Gurul gurul diye acıkmış. Üç tane de seviyesi bir.
Çürük et yiyecek halim yok ya abi.
Evet. Bizim yemek de yemek sıkıntımız da var. Aha pişiriyor bizimki.
Kömürü kömürle mi pişireceğim ya? Şöyle önce şunu pişirelim. Sonra sonra şunun yarısını al. Bunu pişiririz. Sonra tamamdır. Kömürü alma, kömürü alma. O kadar zor ki PlayStation oynamak.
O kadar zor ki videoyu böyle saçma sapan bir şekilde çez- se- çekmek.
Çekmek.
Seçmek diyecektim.
Seçmek.
Şüpheli.
Seçmek çok şüpheli hatta. Biraz daha yiyelim. Tamam, şu pişsin. Biz de etrafı keşfedelim. Ee, eğer yaratıcı da olsaydık şurada bir tane zümrüt olurdu ama yaratıcı da olmadığımız için orada bir tane zümrüt yok.
Eğer bu bir... Dur. Dur lan. Neyse. Ben sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Yok. Aslında izleyicilere diyeceğim.
Evet.
Eğer bu videoya beş like gelirse ikinci bölüm geliyor.
beş like. Harika. <laughs> Bu kadar az bir like.
Çünkü kalite gerçekten leş gibi.
O zaman beş görüntüleme gelsin hadi. <laughs>
Yok lan, öyle çok hızlı olur. Öyle çok basit olur. Biraz like'ımız artsın lan. Bir dahaki de bir abone falan derim artık geliştikçe.
Tamam. Evet. Seni kesmeyeceğim.
Çünkü gerçekten aboneye çok ihtiyacımız var. iki üç abonemiz falan var ınga.
Çünkü, çünkü yeni başladık. Sence profesyonel miyiz biz? Neyle çekiyoruz?
Lan on bir Mayıs iki bin yirmi beşte açtım lan ben kanalı. Şu anda bir Eylül iki bin yirmi beş.
Aa, doğru. Ama e, senin shortsları Azerbaycanlılar izlemiş ya.
Evet, benim bir tane shorts vardı.
<laughs> Salam kardeş.
Bizim kanala, bizim kanala gidip izleyebilirsiniz.
Kardeşler salam.
O shorts'u bir ta-, yüzde bir, yani yüzde bir olarak Azerbaycanlılar izlemiş.
Tamam.
Azerbaycan, Azerbaycanlılara selamlar.
Buradan evet de benim şu anda kalkan yapacağımı düşünüyor musunuz sizce?
Tung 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 kalkan.
Hayır, yapmayacağım.
Ne o? Tung. Allah.
Küçük bir aksilik yaşanmış olabilir.
Telefon az önce Backrooms'a düştü.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, ben Backrooms'tan geldim. Tamam telefon. Backrooms. Backrooms nasıldı o zaman? Güzeldi.
Orada dans eden yer.
Çaktırmayın, elimden kaydı. Elimden kaydı, Backrooms'a düştü. O ünvanı aldık.
Oyun var ama. Şuraya bir ev yapalım yoksa
Yeni ünvan. Elimden kaydı, Backrooms'a düştü.
şunu şu yünlerle yan yana yapalım. Şunu da şuraya koyalım. Kur yaprağı da Fırının şurasını koyalım. Tamam. Ee,
Neyse artık o Backrooms olayını konuşmuyoruz.
yani şöyle küçük bir ev donanımı yapacağım.
Küçük. Neyse gerçekten küçük yapacaksın. Mehmet Alp Minecraft birinci gün ev yapsan.
Şöyle.
Ya da hiç ev yapmasan. Çünkü sey- ta- izleyicilerimiz sıkılmaya başlayacak oğlum. on üç dakika oldu. O kadar kaliteli YouTuber değiliz.
Biliyorum. YouTuber da değiliz.
La YouTube kanalımız var ya.
Öyle hemen tak diye YouTuber olmuyor. Dur.
Tak diye YouTuber olmuyoruz şüpheli. Neyse.
Şu altta maden var onun.
Zeminlerin hepsini tahta yapmayı falan ikinci bölümde yaparız. O kadar detaya girme şimdi bu bölümde.
Tamam, şöyle yaptım. Tamam. Oldu. Bence böyle küçük bir ev yeter.
Tamam.
Ama arkamızdan ipi patlatsa, patlasa bitti. Bu yüzden yapıyorum. <laughs> Evet. Tamam.
Mehmet Alp duraklama tuşuna basayım video bitince, yoksa videoyu bitirme tuşuna mı? Yani şu kareli olan.
Ee, hiçbir şeye basmasan. Hiçbir şey.
Video bitince.
He. Sen hiç mi bilmezsin bile, sen kendin istiyorsun.
Tamam ya tamam. O zaman şu kareliye basarım.
Garip.
Neyse neredeyse on beş dakika olacak lan. Bu kadar yeter bence.
Tamam. Bence de önce kapı yapalım.
Ama arka planda evi yaparsan seni uzaya uçururum.
Tamam. Arka planda niye ki?
Çünkü izleyiciler de görsün evimizi ya.
O zaman bitireyim bu.
Ee, istersen bitir.
Şimdi
İnşallah tele- telefon yine Backrooms'a düşmez.
tam kapatacağın anda Backrooms'a düşür ama.
Yok hayır, bozabilirim bilerek yaparsam.
Kameradan bile çekmiyoruz Allah. B S otuz kanalına gidip abone olabilirsiniz isterseniz ama istemezseniz canınızı, canınız sağ olsun.
Bana abone ve ol, bana abone ol. O sırada yanda abone dilenen Sigma kameraman Alikan.
<laughs> Sigma kameramanlar.
Sigma kameraman. Skibidi tuvaletler versus kameramanlar. Şüpheli.
Şüpheli çünkü o bitti. Artık Skibidi tuvalet dönemi bitti.
Bitti de hala çekilmeye devam ediyor.
Evet, çünkü herkes artık sevmemeye başladı.
O zaman niye çekiyorlar?
Skibidiymiş, tuvaletmiş.
Ork Reaper'mış.
Tuvaletin içinde.
<laughs> Skibidi tuvalet ork.
<laughs>
Yok söylemeyeyim, telif yeriz.
Telif yemek için mi?
Bir de video, bizim videomuz var vallaha. Bu videodan sonra bakarım, bir tane videomuz var on yedi dakikalık mı ne?
Dünyanın en kötü videosu izle yazıyor ama bence izlemeyin.
Ya Mehmet Akif kanalı batıracağım. Kanal batmasın diye ona, oraya izle yazdım.
Lan <laughs> abi. Ama gerçekten çok kötü.
Taktik işte. Dı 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 dı.
Ya kanalı batırmamak için ama şimdi çöl köyü varsa da burada şaşırırım. Çünkü taş, kum taşı var. Kum taşı ne işime yarayacak anlayamıyorum ama.
Uzun video yapma diyoruz. Mehmet Akif on altı da, on altı buçuk dakika oldu, hala devam ediyor.
Dur, az sonra bitecek zaten. Dur. Hemen acele.
Ben yorulduğum için söylemiyorum Mehmet Akif.
Tamam işte.
İzleyiciler sıkılmasın diye söylüyorum.
Az sonra bitecek daha evin camlarını yapacağız.
Oh, tamam.
İlk bölümde hiçbir şey yapmayalım mı?
Ne hiçbir şey yapmayalım mı ya? Bayağı kasıldık işte.
Ev yokken mi bitireceğiz gerçekten? Sana inanamıyorum. <laughs> Aa, şurada, şurada demir var.
Lan izleyiciler sıkılmasın diyorum. on yedi dakika oldu.
Şurada demir var. Onu alıp hemen eve gidiyorum.
Hiçbir şeyle oyalanma ama yine de demir alabilirsin.
Sakin ol. Sakin ol, dur be sakin.
Ciddiyim, on yedi dakika oldu. İzleyiciler şu an... Yok şu an değil de canlı yayın değil çünkü bu.
Hava sık sıkıntı.
Hayvan gibi sıkılır buraya kadar ya.
Aa, iki tane demir yaşasın. Çünkü ilk defa iki tane demir çıkıyor şuradan.
Hatta üç, yok iki tane, evet. Şu anda üç tane demirimiz var ve hem ben gebereceğim hem de kesin siz sıkılmaktan gebereceğiniz. Ama Mehmet Akif Bey tutturdu, evi bitireceğim.
Sen evi bit bitir. Abi evi yapmadan bitirirsen benim adım Mehmet Akif değil. Abi.
Tung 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 sahur Akif.
Ya suya düştüm. Hadi acele et. Hadi hadi hadi.
Öbür taraftan çık lan. Öyle kırmak saatler sürer.
Tamam. Tamam.
Ya Mehmet Akif öyle oynama. <laughs> Yok tamam. İyi oynuyorsan öyle oyna. Telefon tekrar Backrooms'a düşecek, uyarayım.
Tamam. Lan ne yapıyorum ben, şurayı kır.
on sekiz dakika oldu. Hatta on dokuz dakikaya geliyor.
Sonra da hasta olup geberse.
<sighs> Telif yememeliyiz ama ben de diyorum bayağı tamam söndü.
Üstü kapatıp bitireceğiz.
Sen üstünü kapat.
Sonra bitsin. Gerçekten izleyiciler sıkıntıda, sıkılmaktan patlıyordur.
Sonuna kadar izlediysen e, sen bir e, bence robotsun çünkü bu ro- bu robotlar için tasarlanmış çünkü sık sıkıcı bir videoydu.
S- Aslında pek sıkıcı olmaz da.
Oyna.
Oğlum çok uzun sürüyor lan. Şu anda on dokuz dakika oldu. Gerçekten ciddiyim. Hadi o zaman video bitsin mi?
Tamam, bitsin.
üç, iki, neyse.
Evet.
Vi
Evet ve video bitti.
görüşürüz.